28. dönem POMEM mülakat yeri sorgulama ekranı adayların erişimine açıldı. Polis Meslek Eğitim Merkezlerinde eğitim almak için başvuruda bulunarak mülakat sınavına girmeye hak kazananlar POMEM mülakat sınav giriş belgelerini Polis Akademisi'nin internet sitesinden alabilecekler. 28. dönem POMEM mülakat yerleri ve sınav tarihleri belli oldu. Her yıl milyonlarca adayın başvuruda bulunduğu POMEM sınavına girmeye hak kazanan adaylar belirlenen tarihlerde ve yerlerde mülakat sınavına alınacaklar. Peki POMEM mülakat sınav giriş belgesi nereden nasıl alınacak? POMEM mülakat sınav giriş belgesi E-Devlet Kapısı ve www.pa.edu.tr üzerinden görüntülenebilecek. E-Devlet üzerinden Polis Akademisi Başkanlığı, Polis Akademisi sınav giriş bilgisi sorgulama sayfasına TC kimlik numarası ve şifreleriyle giriş yapan adaylar POMEM mülakat sınav giriş belgesini alabilecekler. Bununla birlikte adaylara sınav giriş yerleri, belgeleri ve sınav tarihlerine ilişkin bilgiler posta veya tebligat yoluyla gönderilmeyecek. Sorgulamalar sadece internet üzerinden yapılacak. 28. dönem POMEM için lisans mezunu 62.175 erkek, 36.007 kadın, ön lisans mezunu 42.096 erkek, 24.564 kadın olmak üzere toplam 164.842 aday başvuruda bulunmuştu. Başvuruları değerlendirilen adaylardan lisans mezunu 62.175 erkek ile 16.000 kadın, ön lisans mezunu 16.000 erkek ile 4.000 kadın aday olmak üzere toplam 98.175 aday sınav aşamalarına katılmaya hak kazandı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.